Şöyle bakıyorum, son 4 maçın 3'ünü kazanan bir Fatih Tekke var. Çaykur Rizespor'u mağlup etti, Adana Demirspor'u mağlup etti. Belki oradaki oyun çok beğenilmedi ama arkasından bir Alanyaspor maçı 4-3'lük. O maçta da gitgelli bir karşılaşma oldu ama iyi oynayan bir Trabzonspor vardı. Yani Fenerbahçe maçından bu yana kazanarak geliyordu ki bu maçta berabere bitti. Nasıl değerlendirirsiniz Fatih Hoca'nın bu kısa periyodunu, oyuncu tercihlerini?
Yani özellikle son 3 maçta aldığı 3 galibiyetle beraber çok daha fazla nefes aldığı bir gerçeği ortaya koyuyor. Yani onun için biraz daha rahat olabilir. Yani bu konularda özellikle ya Göztepe Kupa, evet o kupa maçı da var.
Göztepe Kupayı da belki ekleyebiliriz ona.
Şimdi final de var. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde finalde oynayacaklar. Yani şimdi 3 maç kazandıktan sonra tabii beklenti sürekli üst taraflardı. Yani üst taraflar için, özellikle Avrupa Kupaları için çok kritik bir müsabakaydı bu. Yani kazanması gerekiyor ama ilk yarı içerisinde bol sıfırlı bir Trabzonspor izledik. Yani korner sıfır, şut sıfır, faul sıfır, çok enteresan. Herhangi bir faul yapılmadı, faul yapmadılar.
Evet.
Offside'a hiç girmediler. Yani ilk yarı tamamıyla çöpe giden bir 45 dakika vardı. Bunun karşılığında Kasımpaşa istediği oyunu oynadı açıkçası. Yani bazı kadrolarda değişiklik olduğu zaman bu kadar etkilememesi gerekiyor. Özellikle büyük takımlara etkilememesi gerektiğini ama ilk 45 dakika içerisinde Trabzonspor çok etkilediğini gördük. Oyuncu değişiklikleriyle beraber ancak Trabzonspor kendine geldi. Özellikle 46. dakika, 47. dakikada hemen maçın başında ikinci yarı golü bulmasıyla birlikte biraz daha tempoyu arttıran, oyuncu değişiklikleriyle beraber biraz daha hücum hattını düşünen, bundan önceki müsabakalarda hatta söylediğimiz bir şey vardı. Üçüncü bölgede çok rahat oynayan bir Trabzonspor vardı ama her oyuncunun performansı tabii her maç aynı olmuyor. Yani bugün mesela Zubkov çok fazla görünmedi. Zubkov çok fazla oyun içerisinde yoktu açıkçası ki ben geçen hafta Zubkov için takımın lideri dediydim. Yani çok şey yapmıştık. Sikan'a baktığınızda hani olmaya başlıyor gibi 10 numara pozisyonda oynadığı zaman evet bundan sonraki süreçlerde daha fazla katkı sağlayacaktır. Ya Trabzonspor'un bugünkü aldığı puan bu kötü oyuna baktığımızda da aslında iyi bir puan diyebiliriz Kasımpaşa karşısında. Trabzonspor'daki eksiklere baktığımızda stoper mevkiinde çok fazla şey, Okay'ı orada oynatması, Serdar'ın olduğu hani orijinal bir stoperin olduğu bir yerde Okay'ın orada oynaması tabii biraz kafa düşündürüyor açıkçası. Yani neden Okay'ı orta sahada daha fazla kullanmıyor? Neden Okay'ı biraz daha orta saha gücünü elde etmek için orada kullanmıyor? Serdar'ı orada oynatmıyor.
Bunları açıkçası maç kadrolar geldiğinde düşünmüştüm ben. Hani Serdar bu kadar mı kötü, bu maçta oynayamayacak kadar mı kötü de burada hiç denemiyorsunuz veya hiç şey yapmıyorsunuz.
Oyun kuruluşu açısından olabilir mi?
Yani
Orada tabii ki daha önce de Okay'ı orada oynattı ama işte Uğurcan'ın olmamasından dolayı da hani topu biraz daha ayağa oynamak istiyor ya başlangıçlarda.
ama orijin değil. Yani Okay orijin değil. Yani Okay evet bütün iyi niyetiyle beraber orada mücadele ediyor. Bütün iyi niyetiyle beraber topu oyuna sokmaya çalışıyor, topu kesmeye çalışıyor. Okey, bunda bir sorunumuz yok ama Serdar neden alındı o zaman? Ben performansı düşük olabilir ama yani bu kadar uzun bir futbolcunun da performansı bu kadar düşük bir performansa gidemezsiniz. Yani süre olarak gidemezsiniz yani.
Çok da şans buldu mu? Çok da şans bulmadı aslında, değil mi?
Çok oynatılmadı.
Evet.
Yani bir maç oynatıldı. O maçta gol yendiği zaman ya da mağlup olduğu zaman direkt hemen yine aynı şekilde kulübeye geldi. Onun için yani şimdi bundan sonraki süreç içerisinde önünde çok zorlu bir müsabaka. Galatasaray maçının bu tempoda oynanacağını hiç düşünmüyorum. Hiç düşünmüyorum. Yani belki de kafaları hani hep öyle deriz ya, kafaları hep bir maç sonrasındadır veya derbidedir diye. Yani öyle olduğunu umuyorum ben. Trabzonspor'un çünkü bu tempoda eğer Galatasaray karşısında oynarsa büyük bir hezimet olur diyorum. Çünkü Galatasaray'ın çok güçlü bir oyunu var. Çok çok güçlü bir oyunu var. Onun için hani bu temponun çok fazlasıyla üstüne çıkmak zorunda. Daha agresif oynamak zorunda. Daha istekli, coşkulu oynamak zorunda ki eminim kendi sahasında oyuncu o stadyum dolduğu zaman muhakkak ki buradaki performanslar, oyuncu performansları da değişecektir diye düşünüyorum.
Bugün Kasımpaşa mı bozdu sizce Trabzonspor, yoksa Trabzonspor mu vitesi yükseltemedi?
Trabzonspor çok basit top kayıpları yaptı. Çok basit top kayıpları yaptı. Trabzonspor bir türlü oyuna sokamadı topu. Kanatları kullanamadı. Top kayıplarından dolayı nwakaeme çok fazla atamadı. Ne zaman Çam ve Mendy oyuna girdikten sonra kendi oyun anlayışını oynamaya başladı. Nwakaeme çok daha fazla topla buluşmaya başladı. Yani zaten bir asistle oynadı. Ama ona top geldiği zaman gerçekten bütün takımın rahatladığını görebiliyorsunuz. Yani yürürken adam geçen bir oyuncudan bahsediyoruz. Onun için yani Trabzonspor için çok kıymetli bir oyuncu. Mümkün olduğu kadar da topla buluşması gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
John Lundstram, Kasımpaşa maçı sonrası çarpıcı açıklamalarda bulundu. İşte Lundstram'ın açıklamaları. Çok zor bir maçtı, bunun bilincindeydik. Bu ligdeki her deplasman zor. Yeni hocamızla bir gelişim süreci içerisindeyiz. Bu sene en iyi mücadelemizi gösterip önümüzdeki sene şampiyonluk mücadelesi verebileceğimizi göstermeliyiz, şeklinde konuştu.
Galatasaray ile oynayacakları maçlara dair soruya ise John Lundstram, arka arkaya önemli maçlar oynayacağız. Türkiye Kupası finalini heyecanla bekliyorum çünkü Türkiye'de oynayacağım ilk final olacak cevabını verdi. İtalya basını bu haberle çalkalanıyor. Inter, Trabzonspor'a Salih Malkoçoğlu için 4 milyon euro artı Taremi'yi önerdi. İşte tüm detaylar. Trabzonspor'un genç yıldızı Salih Malkoçoğlu, Avrupa devlerinin radarına girdi. İtalya'nın köklü kulübü Inter'in, 20 yaşındaki ön liberoyu transfer etmekte kararlı olduğu ve bu doğrultuda Trabzonspor'a dikkat çeken bir teklif sunduğu ileri sürüldü. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Inter, Trabzonspor U19 takımının kaptanı olan Salih Malkoçoğlu için Bordo Mavililere 4 milyon euro garanti ücretin yanı sıra İranlı golcü Mehdi Taremi'yi takasta önerdiği belirtildi. U19 Avrupa Şampiyonası'nda Trabzonspor'un Avrupa ikinciliğine ulaşmasında önemli pay sahibi olan Salih Malkoçoğlu, turnuvada sergilediği performansla birçok Avrupa kulübünün dikkatini üzerine çekmişti. Genç futbolcunun özellikle Inter tarafından yakından takip edildiği ve A takım planlamasına dahil edilmek istendiği belirtildi. 32 yaşındaki İranlı santrfor Mehdi Taremi ise bu sezon Inter formasıyla 38 resmi maça çıkarken 3 gol atıp 6 asistlik katkı sağladı. 1 metre 85 santim boyundaki deneyimli golcü Avrupa'nın saygın forvetleri arasında gösteriliyor. Trabzonspor yönetiminin bu teklif karşısında nasıl bir tavır alacağı ise merak konusu. Trabzonspor'a Ganalı Panzer mi geliyor? Alman basınının iddiasına göre forvet Ragnar Ache, yaz transfer döneminde Trabzonspor'a gideceği öne sürüldü. İşte tüm detaylar. Almanya basınına göre Trabzonspor, Kaiserslautern forması giyen 26 yaşındaki Gana asıllı Alman golcü Ragnar Ache ile temasta bulundu. 1 metre 83 santim boyundaki Ache, bu sezon Bundesliga 2'de 27 resmi maçta takımı adına 17 gol atarken bir de asistlik performans sergiledi. Piyasa değeri 7 milyon euro olan Ganalı oyuncunun kulübüyle 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Haberde Ache'nin Trabzonspor'a sıcak baktığı ve Bordo Mavililerin kariyerini canlandırmak isteyen oyuncular için iyi bir çıkış noktası olduğu belirtildi. Ragnar Ache santraforun yanı sıra sol kanat bölgesinde de oynayabiliyor. Trabzonspor Nwakaeme'nin çok sık sakatlık problemi yaşamasından dolayı bu transfere çok sıcak bakıyor. Bordo Mavililerde Başkan Ertuğrul Doğan, Osimhen'i alabilirdik. Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan Divan Kurulu toplantısında konuştu. Ertuğrul Doğan gündeme dair dikkat çeken açıklamalarda bulundu. İşte Ertuğrul Doğan'ın açıklamaları.
Basketbol için Trabzonlu iş adamlarını sponsor olmaya davet ediyorum. Trabzonspor camiasından özel olarak ricamdır. Daha önce görüşme yaptığımız kadın voleybol takımı yeni sezonda sahada olacaktır. Türkiye Kupası'nda finaldeyiz. Tekke geldikten sonra başarılı bir süreç götürüyor, kendisini tebrik ediyorum. Öncesinde sizlere mahcup olan sonuçlar aldık, sizlerden özür dilerim. Keşke böyle olmasaydı. Trabzonspor'un asıl problemi gelir gider dengesizliğidir. Trabzonspor'un geliri ve gideri arasındaki korkunç dengesizliktir. 30 ila 35 milyon euro geliri, 90-95 milyon euro gideri var. Trabzonspor her yıl borcun faizini ödemek durumundaydı, yıllardır biriken faiz borcu var. Maliye Bakanımız bu konuda hassas ve 2,5 milyarı buluyor toplamda. İlk geldiğimizde sermaye artırımlarıyla Bankalar Birliği'nden çıkan olduk. Trabzonspor için önemli bir eşik, 3 milyar 200 milyon TL civarında gelir bekliyoruz. Mayıs ayı itibariyle Trabzonspor'un borcu 2 milyara inecek, borcu sıfırlayacak projelerimiz hazır. Şu anda iki önemli arazi üzerinde çalışmamız var. Bir tanesi son aşamaya geldi, Kemerburgaz'da 90 dönüm, Trabzonspor'un tarihini değiştirecek. İkincisi İstanbul'da Avrupa'nın en büyük futbol akademisini yapmak. U19'un başarısı ortada, şehir destek veriyor. Bu araziyi bünyeye katmanın tam zamanı. U19 takımımız bize büyük mutluluk yaşattı ama bu mutluluğu bir yerde park edip bu konsantrasyonunun kaybolmamasına, A takım geçişlerinin baskı altında olmadan geçmeleri için biraz daha sevincimizde kontrollü olmamızda fayda var. Trabzonspor şöyle bir kulüp olacak. Kredi borcu sıfır, zaten sıfır şu anda. Vergi borcu sıfır, %56 faiz ödüyoruz şu an. Kayıtlı sermaye tabanı 37,5 milyar ile en yüksek kulüp. Geçmiş yıl zararlarını sıfırlayan bir kulüp. Öz kaynakları pozitif olan tek kulüp Trabzonspor olacak. Net söylüyorum bunu. Bilançoya bakınca geçmişe dönük zararı olmayan, bankalara borcu olmayan, değer anlamında en yüksek kulüp Trabzonspor olacak. Mayıs ayı Haziran ortasında gerçekleştireceğiz bunu, bununla bitmeyecek. Bankalar Birliği borcunu kapatmayıp, Osimhen Galatasaray'a 15'e gitti, 20 verip bize gel diyebilirdim, dedi.